Hadi iktidarı anladık. Şimdi bir de bizim ana muhalefet partisinin başkanı da böyle bir bu konuda bir iştahı kabarmış. Geçen gün Sayın Özgür Özel diyor ki Erdoğan'la Esad arasında e, görüşmeyi sağlamak için arabulucu olabilirim. Buradan sizin huzurunuza bütün kamuoyu karşısında şunları söylemek istiyorum. Sayın Özel, Erdoğan'la Esad Kürt karşıtı üzerinden bir görüşme, bir ittifak yapmaya çalışıyor. Sen bu arabuluculukla Kürt karşıtı bir siyaseti mi örgütlemeye çalışıyorsun? Bunun sana da bize de Türkiye halklarına da bir yararı yok. Sizin yapacağınız tek şey Rojava politikasını, Suriye politikasını tekrar gözden geçirerek Rojava'da, Suriye'de insanların kendi geleceğine, kendilerinin karar verebileceğini sağlayacak bir dış politikayı savunmaktır. Size mi kalmış Kürt karşıtı, Kürt statü, Kürtlerin statüsü karşısında bir araya gelmek isteyen iki tane Kürt düşmanı arasında arabuluculuk yapmak? Bu C H P'ye de size de sizin önümüzdeki dönem yürüteceğiniz politikalara da uygun bir duruş değildir. Lütfen muhalefet olarak Türkiye'nin bölgede barışçıl, demokratik bir siyaset yürütmesi için eğer bir rol almak istiyorsanız rol alın. Arabuluculuk yapmak istiyorsanız Esad'la Kuzeydoğu Suriye halklarının kendi sorunlarını birlikte çözmesi için bence arabulucu olun. Arabulucu olmak istiyorsanız İran'da, Irak'ta, Suriye'de işte savaşa değil barış siyasetini hayata geçirecek bir politika yürütmek için arabulucu olun. Evet, Suriye'de dünya kadar olumsuzluk e, yaşanıyor. İktidarın buradaki payı büyüktür. İktidarın payı burada dörtse ana muhalefetin payı da birdir arkadaşlar. Bir önceki dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Afrin işgal edildiğinde ne demişti? Orada güzel şeyler oluyor, iyi hizmetler götürülüyor. Bakın, iyi hizmetler, güzel şeyler dediği şey Kürtlerin evine, canına, malına el konuldu. Kürtler dışarı sokağa çıkmayacak bir hale getirildi. Her gün Kürt kadınları, Kürt gençleri kaçırılıyor, fidye isteniliyor. İnsanlar sokağa çıkamıyor. beş bin yıllık kadim Kürt kenti Afrin çetelerin elinde her gün inim inim ağlıyor. Partinin bir önceki dönem genel başkanı orada güzel işler oluyor diyordu. Evet, biz güzel şeyler olmadığını hep birlikte gördük.
Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin buradaki rolü Kürt karşıtı bir siyasete arabulucu olmak değil, Kürt sorunun Orta Doğu'da demokratik yöntemle çözülmesi için eğer üzerine bir görev ve sorumluluk düşüyorsa o konuda bir çaba içerisine girmesidir. Şimdi iki bin on dokuzda Afrin'de, kadim Kürt kentinde diğer halklar da birlikte yaşıyor. Hakkını vermek gerekiyor. Hepsi bizim için değerlidir. Demirci Kava'nın heykelini yıktıklarında kimsenin sesi çıkmadı. Türk bayrağı yakıldığında Afrin'de ne, ol, ne olup bittiğini gördüler. Biz o zaman Demirci Kava'nın heykeli yıkıldığında şunu söylemiştik. Bu suç örgütleri, bu çeteler insanlığa, insanlığa ait ne varsa tamamını yakacak, yıkacaklar demiştik. İşte siz, Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağını yıktıkları zaman siz bunu gördünüz. Ama hala bu yanlış politikada ısrar ediyorlar. Ayıptır. Niye oradaki Kürtler de benim kardeşimdir demiyorsun? Niye Kuzeydoğu Suriye'de yaşayan halklarla görüşmüyorsun? Esad'la da görüş, Kuzeydoğu Suriye halklarıyla da görüş. Biz Kuzeydoğu Suriye'deki halklarımızın Esad'la görüşmesine karşı değiliz. Biz Türkiye'nin Esad'la görüşmesine karşı değiliz. Ama doğru bir görüşme olmalıdır. Çözüm için bir görüşme olmalıdır. Oradaki halkları tekrar karşı karşıya getirecek, oradaki halkların çatışmasını sağlayacak bir siyaset yerine barışçıl bir siyaset uygulasın diye tabii ki görüşme olabilir, tabii ki arabuluculuk olabilir ama karşıtlık için, yok etmek için, statüsünü ortadan kaldırmak için kim ki görüşüyorsa, arabuluculuk yapıyorsa Kürtler bunları not ediyor. Önümüzdeki günlerde yeri ve zamanı geldiği zaman da bunu hatırlatır. Değerli arkadaşlar, Türkiye toplumu da Orta Doğu'da yaşayan halklar da aslında Kürtlerin tasfiye edilmesi değil, Kürtlerin demokratik haklarına kavuşmasını istiyorlar. Toplum Suriye'de biraz önce saydığım suç örgütlerini kimsenin desteklemesini istemiyor. Suç örgütlerinin yerine oradaki halkların iradesinin dikkate alınmasını istiyor. Toplum Türkiye'de yaşayan ve yaşama tutunmaya çalışan milyonlarca mülteci Suriyelinin özgür bir şekilde barışçıl politikalarla tekrar kendi topraklarına, yerlerine, yurtlarına gitmelerini istiyor. Toplum mültecilerin burada katledilmesini, ırkçı saldırılarla karşı karşıya kalmasını istemiyor. Biraz önce söyledim, ilkesel olarak biz Kuzeydoğu Suriye halklarının da Türkiye'nin de Esad'la görüşmesine, başka birileriyle görüşmesine karşı değiliz. Ama bu çözüm için olmalı, barış için olmalı. Bu olmadığı sürece açık söylüyorum, Şam'la, Tahran'la, Bağdat'la Kürt karşıtı yapılan her görüşme, her ittifak, her diploması emin olun bir gün oradan geri dönmek, bir gün çürümek, bir gün kesinlikle karşılığını bulmayacak bir siyasete dönmek de yüz yüzedir. Er ya da geç orada bir çözüm olacak. Size düşen bu çözüme katkı sunmaktır. Çözüm Ankara'da, Şam'da ve Tahran'da savaş mekiği dokumak, yürütmek değil. Çözüm Diyarbakır'da, Kobani'de, Hevler'de, Kırmanşah'ta barışı aramakla olur. Kürtlerin demokratik haklarına kavuşacağı bir siyaset yürütmek de olur. Bu hem bölge halklarının yararına olur, hem de yirmi iki yıldır yapacağınız en hayırlı iş olur. Ya ayıptır, bari yirmi iki yılda hayırlı bir iş yapın da o işle birlikte biz sizi analım. Değerli halkımız, çözüm Kürt halkının iradesini tanımaktan geçer. Çözüm yıllardır Orta Doğu'nun barışını ve halkların kardeşçe, eşitçe bir arada yaşamasını savunan Sayın Öcalan'la görüşmekten geçer. Sayın Öcalan sadece Kürt meselesiyle ilgili bir muhatap değil, aynı zamanda tezleriyle, birikimiyle, yazdıklarıyla, çözüm öneriyle birlikte Orta Doğu barışına katkı sunacak çok önemli bir aktör olduğu için çözüm tam da bu süreçte Sayın Öcalan'ı Öcalan'la görüşmek ve bu denkleme, barış denklemine, çözüm denklemine dahil etmekten geçer. Değerli arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, emin olun işte böylesine Türkiye'nin dört bir yanından buraya gelerek grubumuzu onur ettiğiniz için bize güç veriyorsunuz. Bizi sokaklarda işte kilometrelerce yürüyen o yollarda ayakta tutan, bizi direngen kılan, mücadeleci kılan sizin dayanışmanızdır. Bunun için tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Selam ve saygılarımı sunuyorum.
Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.